Alo.
Dinliyorum.
İyi akşamlar. Şenol Bey ile görüşecektim.
Evet benim, buyurun.
Şenol Bey, ben Doping İnternet yetkili bayi müşteri hizmetlerinden aradım sizi, ismim Meltem.
Hı hı.
Ee, şu an sabit hattınızdaki internetle ilgili görüşmek istiyorum Şenol Bey. yedi yüz kırk altı kırk üç yirmi dokuza bağlı olan interneti.
Evet.
Aylık ne kadar fatura ödemesi yapıyorsunuz?
Evet. yirmi dokuz lira.
Yani dört gigabayt internet kullanıyorsunuz değil mi?
Evet.
Tamam. Şimdi Şenol Bey, sabit hattınızdaki internetinize Doping internete geçiş yaparak şu anki kullandığınız internet paketinize beş ay indirim sağlayacağız.
Tamam.
Yani ilk beş ay boyunca internetinizin paket fiyatı yirmi T L doksan dokuz kuruş olarak gelecek Şenol Bey.
Tamam.
Daha sonraki geriye kalan tüm aylarınız otuz T L doksan dokuz kuruştan sabit fiyatla devam eder.
Tamam.
Ve bunun yanı sıra size hediye olarak da bir tane ücretsiz A D S L iki teknolojisini destekleyen kablosuz bir modem hediyemiz olacak. Bu kablosuz modemle iki kat hızlı internete sahip olarak sinyal sorununuz, bağlantı sorununuz olmayacaktır.
Tamam. Tamam.
Ve ekstradan sabit ev telefonunuza indirim sağlıyoruz. Ev telefonunuza ne kadar fatura ödüyorsunuz?
yirmi iki lira.
Ev telefonunuza da e, şehir içi, şehir arası görüşebileceğiniz e, iki yüz dakika verilecek telefonunuza. Sabit on beş T L ödeme yaparak da ev telefonunuza indirimli bir şekilde devam edeceksiniz.
Hı hı. Tamam.
Onayınızla birlikte ben T T Net'ten Doping İnternet ücretsiz geçişinizi sağlıyorum e, Şenol Bey. Onaylıyor musunuz?
Evet.
Size ulaşabileceğim bir cep numarası alayım.
sıfır beş yüz otuz
Evet.
beş yüz on sekiz
Evet.
otuz beş
Evet.
elli iki.
Adresinizi teyit ediyorum. Orta Mahalle, Kataba e, mevki, Sürmene, Trabzon. Kat bir daire bir No bir. Doğru mu?
Bu telefon şeyi adresimiz değişti. Ee, kendi evimize taşındık. O e, ev adresini verebilir miyim şimdi?
Tabii ki tabii ki hemen alayım.
Ee, Soğuksu Mahallesi,
Soğuk Su Mahallesi,
e, Hastane mevkii,
Hastane mevki,
e, Kardelen Apartmanı,
Kardelen Apartmanı.
Daire beş.
Daire beş. Kapı numarası var mı?
E, kapı numarası, apartman giriş kapı numarası yok.
Sadece e, kaçıncı kat peki?
Beşinci kat.
Kat beş, daire beş.
E, pardon, kat beş, siz kat beş olarak yazın, daire beşe yazmaya gerek yok. Kat beş yazın.
Tamam. E, Soğuk Su Mahallesi, Hastane mevki, Kardelen Apartmanı, kat beş, Sürmene. Doğru değil mi?
Kat, kat beş batı diye yazabilirsiniz.
Kat beş, Batı.
Batı. Ha, evet.
Tamam. Ben şu an ön başvuru işlemlerinizi başlatıyorum Şenol Bey. Ben kapattıktan sonra ikinci bir onay için bugün aramazlar artık.
Evet.
Yarın onay merkezinden tekrardan aranıyorsunuz.
Evet.
Cep telefonunuzdan arayacaklar büyük bir ihtimal.
Bu efendim
Büyük bir ihtimal cep telefonunuzdan arayacaklar. Buyurun, bir şey söylüyordunuz.
bu e, kablosuz modemi ne zaman ulaştırabilirler bize?
Şimdi e, M R G kargo aracılığıyla üç gün içerisinde e, evraklarınız gelecek Şenol Bey. Onları inceleyip imzalıyorsunuz. Ondan sonra ikinci bir kargo aracılığıyla, şimdi evraklar bana geldikten sonra girişinizi hemen tamamlayacağım.
Hı hı.
İkinci bir kargo aracılığıyla da hediye olan modeminiz yola çıkartılacak.
Tamam. Tamam, teşekkür ederim.
Şimdi ben ön başvuru işlemlerinizi başlatıyorum. Dediğim gibi yarın ikinci kez onay merkezinden tekrardan aranıyorsunuz. İkinci sesli onayınızı tekrardan veriyorsunuz. Sizin güvenliğiniz için adres bilgileriniz ve kimlik bilgileriniz teyit edilecek. Doğrulayacaksınız.
Evet.
Tarafınıza gelecek resmi sözleşmemiz yirmi dört aylık resmi bir sözleşme. yirmi dört ay içerisinde kapattırmanız durumunda aktivasyon ve modem ücretiniz de tarafınıza yansıtılır.
Tamam.
Ön başvuru işlemleriniz başlatıldı.
Anlaşıldı, tamam.
Artık T T Net olarak değil, Doping H D S Minikom olarak hizmet alıyorsunuz. İyi günlerde kullanmanız dileğiyle hayırlı akşamlar diliyorum.
Tamam.
Kolay gelsin Şenol Bey.
Sağ olun, iyi günler diliyorum ben.
Sağ olun size de.